Hepinize merhaba.
Ee, benim sen ekran kaydından ses de geliyor.
Hepinize.
Ay ben bunu niye sallıyorum?
Bugün
Şu?
Bugün oyun
Hale bakın.
Benim de var. Ama
oynayacağız.
Yaz.
ses biz burada sesi bizim sesimiz yok oluyor.
Bu oyunda
Ya.
Ya.
Biraz ben de.
saçıma bakın.
Biraz sen de.
Örgülere bak.
Hadi.
Hayır, ben istemedim.
Ekran kaydedici alsana.
Hadi kalk kalk.
Ben de
Neyse.
Hadi oyuna başlıyoruz.
Al bunu senin.
Ya biraz sessiz olun ya.
Hadi bakalım. Hadi.
Yok benim kolumu
Şöyle koyacağız.
Şimdi
içiyor.
Anne acıktım.
Bir de bak. Bir de bakın.
Ya ama ya.
Tabii bakın. Plastik ve fantastik değil mi Arabik?
efendim kızım. Ne oldu, acıktın mı?
Evet.
Hmm, ne istersin?
Ee, dükkanda bir şeyler alalım.
Ya. Şaka yapıyorum abi, okuyamıyorum ki.
Hayır kızım, dükkanda bir şey aramayız.
Sen içtin zaten.
Neyse. Süt istiyorum.
Kızım süt alamayız, bizim paramız yok.
Volkan. Ne? Ne? Ben balkon sanıyorum.
Ne alacağız, sen çık gel.
Böyle balkona.
Göster de gel.
Tadını biliyorum ama
Hayır
Senden dedim biraz.
söyle.
bizim paramız yok bak.
<laughs> De de.
Gördün mü?
Gidelim içelim.
Evde bir şey var mı?
Var çuku çuku bir çikolata var, ister misin?
Evet, hadi git getir.
Ben de. Acele geliyor kucağına zaten. Bada bada.
Getir.
Fazla
Kızım al bakalım ye.
Dur yine ya.
Bak bunlar zaten yeni, bu da zaten yeni.
Kızım al bakalım ye.
Yiyor.
Tamam.
Hayır bana geldi hala
Nom nom nom.
Neyse ben gideyim, ben zaten çikolatamı yedim.
Bak vallahi senin kelleni uçururum.
Ben neden yiyorum? Hadi bay bay.
Kelleni. Ya. Vallahi sen kaç kere içtin?
Yedim.
Hayır Zehra size söyleme.
Tamam kızım ben tuvalete gidiyorum.
O size geldiği zaman şuna bir
Anne yedim ben.
Tamam kızım ben gidiyorum.
şey söylediğimde.
Ben şey gidiyorum, sen belki bir şeyler alırım.
Bir şey söylediğimde Zehra size miydi?
Tamam şimdi avucu kapat.
Var.